Sevgili arkadaşlar merhabalar. Miray Yayınlarından seçtiğimiz güzel bir soruyla daha birlikteyiz. Sorumuz şöyle: yalıtılmış düzlem üzerindeki noktasal artı Q yükünün etrafındaki eş potansiyel yüzeyler şekildeki gibi kesikli çizgilerle verilmiştir. Artı Q yükünün M noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyelinin değeri 10 volttur. Buna göre K ve L noktalarının potansiyel farkı VLK kaç volt olur? Eş potansiyel yüzeyler çembersel olup artı Q yükü çemberlerin merkezindedir. Önce potansiyel kavramını hatırlayalım arkadaşlar. Potansiyel eşittir K çarpı Q bölü D'dir. Buradaki K sabit bir sayı, ortamın elektriksel geçirgenliği ile ilgili. Yükümüz de arkadaşlar Q yükü, yani değeri değişmiyor. Burada potansiyel uzaklıkla ters orantılı. O zaman arkadaşlar potansiyel ters orantılıdır uzaklıkla diyelim. Şimdi aynı zamanda buradaki çizgilerin arkadaşlar eş potansiyel yüzeyler olduğu belirtilir. Bunun anlamı şu arkadaşlar: M'nin üzerinde olduğu yüzeyin herhangi bir noktasındaki potansiyel M noktasının potansiyeliyle aynıdır. Dolayısıyla buradaki potansiyel mesela M üstü diyelim, M ile aynıdır. Aynı şekilde L'nin üzerinde olduğu yüzeydeki her noktada potansiyel aynı. Burada L üstü diyelim. K'nin de aynı şekilde, o zaman K'nin üzerinde olduğu çembersel yörünge üzerindeki her noktada potansiyel aynıdır. Şimdi bizim bildiğimiz arkadaşlar, bakınız M noktasının elektriksel potansiyeli 10 volt. M noktasının Q yükünden uzaklığı 3D. O zaman arkadaşlar onun karşılığı, 10 voltun karşılığı K çarpı Q bölü 3D'dir. Buradan KQ bölü D'nin karşılığını direkt yazabiliriz. 30 volt. KQ bölü D arkadaşlar bir birim uzaklıkta, yani K üstü diğer ifadeyle K'nin üzerinde olduğu yüzeyin potansiyelidir. O zaman buranın potansiyeline 30 volt yazıyorum. Karşılığında VK. Peki L'nin olduğu yüzeyin potansiyeline oranın da uzaklığı bakın yüke 2D. O zaman şöyle diyeceğim. KQ bölü 2D. KQ bölü D 30'du. Bunu 2'ye böldüğümüzde 15 volt olur. Bu durumda L'nin üzerinde olduğu noktaların potansiyeli de 15 volt. M'yi de zaten biliyorduk arkadaşlar, 10 volt. Şimdi son kısma gelelim. Bizden VLK istenmiş. VLK isteniyorsa arkadaşlar bu VK eksi VL şeklinde olacak. Çünkü bu şu demek. L'den K noktasına gidiyoruz. Yani son potansiyelden ilk potansiyeli çıkaracağız. K noktasının potansiyeli veya K'nin üzerinde olduğu yüzeyin potansiyeli 30. L'nin ise 15 olduğunu bulmuştuk. Bu ikisinin farkı 15 volt olur. Bu durumda cevabımız E seçeneği.